Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Allahu ya Mu'in ya Hannan ya Mennan ya Kerim ya Gaffar ya Rahim ya Rahman. Kıymetli müminler, İbrahim suresi yirmi sekizinci ayeti kerimeye geldik. Dünkü dersimizde bir giriş yapmıştık. Tefsirde bu ayeti kerimede kastedilenlerin Mekke'nin müşrikleri olduğu ifade ediliyor. Elem tera, ey Habibim görmedin mi? İlellezine, o kimseleri ki beddelü ni'metallahi küfra, Allah'ın nimetini nankörlükle değiştirdiler. Yani Allah Celle Celaluhu Mekke ahalisine o günkü, yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin gönderildiği dönemdeki Mekke ahalisine çok büyük nimetler verdi. İşte o nimetlerin en büyüğü neydi? Kabe-i Muazzama ile ilgileniyorlar. Kabe-i Muazzama'ya gelen insanlarla ilgileniyorlar. Onlara ziyafetler veriyorlar, yemekler veriyorlar, onlarla ilgileniyorlar. Onlara ev sahipliği yapıyorlardı. Bu büyük nimet şimdi değil mi? Kabe-i Muazzama'nın komşuları Kabe-i Muazzama ile ilgileniyorlar. Ondan sonra yine tabi bütün Arabistan'dan insanlar oraya geldiği için oradakiler de o insanlarla ilgileniyorlar. Bütün Arabistan halkı Mekke ahalisine hürmet ederdi. İşte e, Şam'a ve Yemen'e ticaret kervanları düzenlerlerdi. Bu Şam'a ve Yemen'e düzenledikleri kervanlarda eşkıya bunların yolunu kesse, eşkıya bunların yolunu kesse soruyor. Nerelisiniz? Kureyş kabilesinden. Mekke'den gidiyoruz. O özür dileriz, özür dileriz. Kusura kalmayın, buyurun geçin. Hani gibi. Yani eşkıya bile onların kervanlarına dokunmazdı. He işte bu hal böyleyken kıymetli müminler, Mevlamız Celle Celaluhu İslam'ı gönderdi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi gönderdi. İman etmeleri gerekirken yani hala o küfürlerinde inat ettiler. İşte beddelü, değiştirdiler. Ni'metallahi, Allah'ın verdiği nimeti ne ile değiştirdiler? Küfra, küfür ile değiştirdiler. Yani buradaki küfür tabi bir mana Allah'ın nimeti dediği için nankörlük diye mana veriyoruz. Artık nankörlük diye e, nankörlükle değiştirdiler. Sonra ve ahallü, sürüklediler kavmehum, kavimlerini daral bever, helak yurduna sürüklediler. İşte bu Mekke'nin önderleri, ondan sonra Ebu Cehilleri, Ebu Leheb'leri hem dünyada kendi insanlarını helak ettiler, helaka sürüklediler, hem ahirette. Tabi iman etmeyenleri. İşte mesela Bedir Savaşı'nda bakın yetmiş tane işte onlardan insan öldü. yetmiş tane. Ebu Leheb o anda Bedir Savaşı'nda değildi. Bedir Savaşı'ndaki yenilgiyi duyunca Ebu Leheb de Mekke'de kahrından öldü. Yani bakın bunlar hem dünyada iman etmeyenleri helaka sürüklediler, hem de ahirette cehenneme sürüklediler. Cehenneme yaslevnehe. Mevlamız buyuruyor ki onlar cehenneme atılacaklar. Dünyadaki helakları belli. Bedir, Uhud, Hendek, işte Mekke'nin fethi ve ondan sonraki tabi İslam tarihinde olan hadiseler. He, bu inanmayanlar diğerlerini, diğer inanmayanları helaka sürüklüyorlar dünyada. Ahirette de cehenneme yaslevnehe, elbette onlar cehenneme atılacaklar. Ve bi'sel karar, ne kötü bir karar yeridir, ne kötü bir karargahtır buyuruyor Mevlamız Celle Celaluhu. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi muhafaza buyursun. Amin. Şimdi diğer ayet-i kerimede, otuzuncu ayet-i kerimede ise önce şunu söyleyeyim kıymetliler, bakın. Şimdi Mevlamız burada nimetten bahsetti. Allah'ın nimetlerini nankörlükle değiştirdi diye. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de tabi şükretmekle alakalı çok ayeti kerime var ama Allah Celle Celaluhu istiyor ki kullarım bana şükretsinler. Mesela şu hadis-i şerif var. Efendimiz buyuruyor ki aleyhissalatu vesselam, bir kimse bir şey yedikten sonra ve içtikten sonra elhamdülillah derse, e bunu diyoruz zaten. Bak gayet basit. Hani uzun uzun yemek duası demiyor Efendimiz. Değil mi? Böyle uzun yemek duaları var. Onlar değil. Tabii onlar da makbuldür tabii ki. Ama Efendimiz burada ne buyurdu? Yani bir şey, bir insan bir yemek yedi veya bir şey içti. Arkasından elhamdülillah dedi. Bu kadar. Uzunlu yaparsa daha makbul tabii ki o. Ama elhamdülillah dedi. Efendimiz buyuruyor ki aleyhissalatü vesselam, Allah diyor bundan çok memnun olur diyor. Elhamdülillah dedik. E şimdi Rabbimiz bize bu kadar nimet veriyor. Mevlamızı şimdi memnun etmeyelim mi yani? Allah'ımıza şükretmeyelim mi? İşte Rabbimiz Celle Celaluhu kendisine şükür üzerinde çok duruyor. Mesela bakın şeytan o Araf suresinin hemen ikinci sayfasında, daha önceki derslerimizde yine geçmişti o. Şeytan Allah'la konuşuyor ve şeytan diyor ki ya Rabbi bana izin ver. Bana izin ver. Tabi Mevlamız da buyurdu ki tamam izinlisin dedi. Kıyamete kadar izinlisin. Şimdi şeytan diyor ki orada ben diyor insanların diyor önünden geleceğim, arkalarından geleceğim, sağından geleceğim, solundan geleceğim, onları azdıracağım. Şimdi bakın azdıracağım da ne yapacağım? Şöyle diyor. Ve la tecidu ekserahum şakirin. Ya Rabbi onların birçoğunu sana şükreder olarak bulmayacaksın diyor.
Nankör yapacağım onları diyor. Seni tanımayan, seni bilmeyen tipler olacak diyor. He, demek ki bakın Allah'a şükretmek o kadar önemli ki mesela şeytan şöyle diyebilirdi. Onların çoğunu diyor aldatıp namaz kılmaz hale getireceğim onları. Böyle demedi. İşte onların çoğunu aldatıp zikretmez hale getireceğim onları demedi. Onları aldatacağım ve la tecidü bulamayacaksın ya Rabbi. Ekseruhum onların birçoğunu şakirin şükreden kullar olarak bulamayacaksın dedi. Allah rahmet eylesin gani gani mekanı cennet olsun. Abdülmetin Balkanlıoğlu hocamız vardı. Çok böyle sohbetleri var. Allah razı olsun. O bu ayeti kerimeyi okur derdi ki şükretmek yani elhamdülillah, elhamdülillah demek, Allah'ım sana şükürler olsun demek şeytanı çıldırtan ibadettir derdi. Çünkü şeytan ne dedi orada Mevlamıza? Şükreden kullar olarak bulamayacaksın dedi. Yani o zaman bir insan ne kadar çok şükrederse şeytan o kadar çıldırıyor. Neden? Çünkü amacına ulaşamamış oluyor. Şeytanın bir amacı var. İşte amacına ulaşamamış oluyor. O yüzden diyor ki çok şükredin, şeytanı diyor o kadar çıldırtın derdi Abdülmetin hocamız. Allah gani gani rahmet eylesin. Mesela şu dualar var yine. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. İşte her kim sabahleyin şu duayı okursa bir kez, üç satırlık bir dua bu, ezberlenilebilir ya da böyle bir kağıda yazılır, cebimizde de taşınılabilir. Hani ondan sonra sabahleyin şu duayı bir kez okursa, Allahümme ma emsa, Allahümme ma asbaha bi min ni'metin ev bi ahadin ev bi ahadin min halqike feminke vahdeke la şerike lek felekel hamdu ve lekeş şükru. İki satır takribi, iki, iki buçuk satır. Bir de akşamı var. Akşamleyin de her kim bu duayı bir kez okursa Allahümme ma emsa bi min ni'metin ev bi ahadin min halqike diye Efendimiz buyuruyor ki aleyhissalatü vesselam, her kim sabahleyin bu duayı bir kez okursa akşama kadar diyor şükür vazifesini, hamd vazifesini yerine getirmiş olur diyor. Çok büyük dua demek ki. Akşamleyin bir kimse bu duayı bir kez okursa sabaha kadar diyor hamd vazifesini, şükür vazifesini yerine getirmiş olur diyor. Yani illa hani bu belki ezberleyemeyebilir insan ama mesela bir var, telefonda da var, evet telefonlarda da var.
Telefonlar var hocam artık.
Ondan sonra da bir kağıda yazılabilir. Ondan sonra koyarız cebimize. İşte sabah namazından sonra bir kere okudum, tamam. Bak çok büyük müjde var yani. Akşam namazından sonra çıkardım, bir kere okudum. Telefondan olabilir ya da işte bir kağıttan olabilir. E, Efendimiz öyle buyurdu. Yani Mevlamız Celle Celaluhu kulların şükretmesine çok önem veriyor. Evet.
Şimdi otuzuncu ayet-i kerime Mevlamız buyurdu ki ve cealû, o kafirler kıldılar, lillahi, Allah için kıldılar, endâden başka ortaklar kıldılar. Şimdi neden başka ortaklar diyor Rabbimiz? Şundan dolayı kıymetliler, çünkü işte başka ayet-i kerimelerde var. Mesela Rabbimiz buyuruyor ki ve le in seeltehum, sor bakalım onlara, men halakas semavati vel ard, yerleri ve gökleri kim yarattı de, onlar le yekulünnallah, elbette Allah yarattı diyecekler. Yani bakıyoruz ayet-i kerimelere, yani onlar Allah'ı tanıyorlardı, Allah'ı biliyorlardı yani. He, Allah'ı bilmekle beraber işte Lat'tı, Menat'tı, Uzza'ydı, Hübel'di. Bir de işte Allah'a ortak koştular. Mevlamız öyle buyurdu. Ve cealû, onlar kıldılar, lillahi, Allah'a, endâden ortaklar kıldılar. Liyudillû an sebili, Allah'ın yolundan saptırmak için. Kul de ki ey Habibim, temette'u, yaşayın bakalım. Yaşayın. Hadi biraz daha nimetlenin, biraz daha faydalanın. Şimdi burada şöyle bir üslup var. Ee, şimdi bazen oluyor işte insan çocuğuna diyor ki mesela, ya da bir e, yöneticidir altındakilere diyor mesela kişi, işte çocuğuna diyelim biz, işte oğlum konuşma diyorsun, konuşuyor. Yavrum konuşma diyorsun, konuşuyor. Şimdi böyle diyor bu sefer. Konuş bakalım, konuş. Konuş, biraz daha konuş. Tık susuyor. Şimdi çünkü o anladığı üslupta tehdit var. Halbuki konuş diyorsun. Değil mi? Konuşması lazım aslında. Ama hadi konuş bakayım diyorsun. Konuş. Konuş. Deyince pat sustu şimdi o. Şimdi Mevlamız burada diyor kul de ki Habibim onlara temette'u, faydalansınlar dünyadan. Heh, biraz daha faydalanın bakalım. Hadi biraz daha yiyin için. Yani bu üslupta ne var? Tehdit var yani. Arkasından geliyor zaten fe inne masirakum ilen nar. Yani böyle gittiğiniz sürece eğer tövbe etmezseniz, iman etmezseniz varacağınız yer cehennemdir buyuruyor Mevlamız Celle Celaluhu. Rabbimiz muhafaza buyursun inşallah cümlemizi. Hakkı hak bilip hakka koşan, batılı batıl bilip batıldan kaçan kullarına eylesin bizleri. El Fatiha.